yirmi dört saat sadece yirmi dört saat yani bir gün her şey pembe ve kırmızı videosu. İyi seyirler. Ha, merhaba arkadaşlar. Bunların için tam bir sürü tabela yaptım. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Çok tatlılar değil mi? Çok tatlı değiller mi? Bence öyleler. Çünkü ben öyle özenle hazırladım. Bir de yani o per, bizim artık şey yaptığımız perde öyle minik minik arkası gösteren değil. Arkasını artık göstermeyen perde yaptırdık cama. Hiç de gözükmüyor ama gerçekten arkası. Ee, şöyle minik hem tatlım. Ee, şöyle minik bir trambolimiz var. Bu arada biz challenge'da oyunlar yapacağız. Arkadaşlar şu ip de ne diye sorarsanız o ip benim giysimimden kalma. Bakın. Bakın. <laughs> Neyse boş verin onu. Ee, böyle bir trambolin. Şöyle e, bir e, resimli e, makyaj yeri. Böyle resimli ayna gibi gözüksün diye böyle isim koymuşlar üstünde. Gerçi turuncu ama biz de kullanmak istedik bir anda. Aa, bunu hiç sevmiyorum. Neyse boş ver. Merhaba, ben de buradayım. Ben de pembe minişim çünkü pembe minişlerin sadece pembe ve kırmızı minişler davetli. Evet ya, buradaki her, her miniş de pembe. Bir tek kırmızı olan miniş benim. Gerçi ben de pembe sayılırım. Dün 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 dün. Şu kafaya bak. Abla. Efendim. Daha doğrusu simli, bayan simli köstebek. Çünkü e, siz benim ablam değilsiniz. Evet, bana abla diyebilirsiniz. Sorun yok. Şu kovanın içine sen sığabilir misin? Ben sığamıyorum. Tabii ki de sığarım yavrucuğum. Hop. <laughs> Sığdım, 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 sığdım. Bakın sığdım. Pişt, sen oraya nasıl girdin ya? Bilmiyorum. E, gövdem çok ufak galiba. Zaten hep de düşüyorum kafam daha büyük olduğu için. Yani bence de yani. Gövdem çok çok ufak ama kafam büyük. Aynen. Simlerim de rengarenk rengarenk parlıyor. O yüzden adım Bayan Simli Köstebek. Evet. Yani burada bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, şey miniş varmış. beş tane pembe miniş ve aralarından komple simli olan Defne'nin sadece her yerinin kom, kom, komple yüzde yüzü simli olan minişiyim. Bakın burada da parti yeri var. Burada, buraya böyle arka plan koyuyorsun. Çok güzel oluyor. Buralarda böyle kolunuzu uzatıp şekil şekil yapmak için. Tık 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 tık.
Tik tok tik tok tik tok tik. Tabii biz arka plan koymuyoruz. Ama bence güzel ya. Aynen. Elma içinde sanki bir miniş konser veriyor. <laughs> Düşünsenize elmadan konser verdiğinizi. Hadi gözlerinizi kapatın ve hayal kurun. Biz duruyoruz. Bir... Oh vallahi gel keyfim gel. Burası da bayağı rahatmış. Hadi disco ve parti verelim. Şimdi hayalini gerçekleştiriyorum. Hadi. Disco disco parti parti disco disco la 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 la. Tamam tamam. Ben opera şarkısı, şarkıcısı değilim. Neyse. E, en iyisi biz challenge'ımızdaki oyunlara başlayalım. Evet arkadaşlar, challenge'ın içinde oyun. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Pembe eşyaların dışına çıkanlar şey. Bu arada sizin için salonu tamamen pembe challenge odasına dönüştürdük. Her şey pembe ve kırmızı. Hep pembe diyorum ama kırmızı da var tabii ki de. Zaten şu tabloları görüyorsunuz. Bakın burada e, pembe, burası pembe, burada da bir gülen yüz var kız. Burada ne yazıyor okuyamıyorsanız ben şey yapayım. E, renk pembe ile mor çekişiyor. Evet, çekişiyor. Hadi ilk önce en yükseğe çıkan kazanır. Yalnız şu niye burada? Bu niye burada? Ben bunu buranın içine koyayım. Koyduk koyduk, tamam tamam kameraman. İlk önce ben zıplayacağım. Tik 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 tik. Tabii hızlı zıplayamıyorum ben. <laughs> E, çünkü köstebeğim yani, bir sürüngen sayılırım. E, aslında pek de değilim ama e, benim bildiğim kadarıyla köstebekler böyle. Çık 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 çık. Oha, ben sürüngen olmadığım için ben öyle bir zıplarım. Ben maymunum zaten. Ağaçlarda sallanmayı biliyorum. Ben en iyi, en yüksek zıplayan olurum belki. Keşke aramızda bir tavşan olsa ya. Aramızda bir tavşan olsaydı ooo, o kadar yüksek zıplardı ki o kazanırdı. Evet, ben bu kadar zıplayabiliyorum. Şöyle bir oturup izleyeceğim. Ya ne yapıyorsun ya? Sen, ben getirdim o masayı. Benim masamın üstüne oturma. Allah Allah. Arkadaşlar şurada bizim pembe şeklinde bir e, dev şeklinde bir kalemimiz. Dev kalem, dev kalem, dev kalem, dev kalem. Neyse bu benim o dev kalemi. Evet, ben oturdum. Vallahi bye bye. Kaydım yani işte ben. Az önce uzaya uçtum geldim. Neler yaşadın? Orada uzaylılar vardı. Duvar... Bir şey söyleyeceğim. Duvardan nasıl geçtin acaba? Duvar öyle ben zor uçtum ki duvarı tosladım. Sonra duvar kırıldı ve tekrardan uçmaya devam ettim. Sonra gökyüzüne ulaştım. Sonra hava beni daha da yükseğe ulaştırdı. Sonra uzayın da ta dışına çıktım.
Öyleydi. Sonra nasıl geldin? Uzaya gelen her miniş şey oluyor diye biliyorum. İnsanlar dünyasına gittin mi? İnsanlar dünyasına gittiyse orası nasıl mı? E, gittim evet. E, biz onların avucu kadarmışız. Ne? Biz o kadar küçük müyüz yani? E, biz miniş dünyasında başka miniş. Biz küçük cinsiz canım. Ama ben en yükseğe zıplayan oldum. Beni kutlayın hadi. Çık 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 çık. Disco disco parti parti. Bir dakika, burada disco disco parti parti yapamıyorum. Şöyle minik. Ee, içi biraz kirli bu kova ama neyse şuraya koyalım. Disco disco parti parti disco disco. Şöyle göstereyim. Disco disco parti parti disco disco. Oo. Disco disco parti parti disco disco parti parti disco disco. Bakın elemekten düşüyorum. <laughs> Neyse neyse. Ee, ikinci challenge'ımıza geçiyoruz. Bunun için ben pembe ya da kırmızı ya da mor ya da turuncu renklerini bulmaya çalışacağız. Evet, şu süpürgemizi çekelim de. Evet, ilk kim girmek ister? İlk ben girdiğime göre ilk ben bulacağım. Ee, ve ve şu pembiş küpün içine koyacağız. Pembe pembe. Yine konseptimize uygun. Evet, ben bunu şu kenara alayım. Disco elmasının içine koyayım. Evet, koydum. Ee, şimdi ben bunu hemen şöyle bir top havuzu gibi ama çok güzel ya. Bunu top havuzu yaparım ben ha. Tamam tamam, işimiz şu an top havuzu değil. Ay bunda ne var? Ne ya? Kıl ya. Değil kıl. Tabii dolgu içinde kıl değil ip gibi gözüküyor ama kıl. Ben bunları çalışacağım biraz. Aa, pembe pembe pembe. Ay ben pembeyi alamadım. Pembe bir kalp buldum şöyle. Herkesin bir tane bulma hakkı var bu ara. Hemen şu pembe kupumuzu açalım. İçine de koyalım. Çok tatlı. Evet. Yerine yerine koyalım. Evet. Başkası geçsin. Kim daha özel bulursa o kazanıyor. Ben bir sürü gördüm bak. Şurada bir yıldız var. Şurada bir çubuk var. Burada bir yıldız var. Ben her zaman farklı olanı seçerim. Bunu seçiyorum. Aa, bundan da iki tane varmış. Neyse artık geçti. Ne alıyorum? Gerçi aynı şey. Değiştireceğim de oyun. Ama oyunun kurallarına uymam gerekiyor. Yine olmuş gibi alıyorum ama öyle sadece görmeleri gerekmiyor. Ben her şeyi adillik katarım. İzlemekten ama şurada zıplayalım ya. Böyle boş boş oturacağımızda. E, bu arada burada minik bir Lego şeklinde bir sehpamız var. Bu sehpa Lego şeklinde olduğu için hiç kaliteli değil. Üstüne bir şey koyamıyoruz. Süs olarak kullanıyoruz. Şimdi ben simli minişim. Arkadaşlar dikkat etmem lazım. Çünkü benim simlerim burada gidebilir. Hemen bir tane gör alıp çıkacağım.
Şunu alacağım. Hop tamam. Tamam başkası. Yaşasın resimlerimi kaybetmedim. Tamam ben, ben de şu minik topu alacağım. Topu alacağım. Şimdi içine de koyayım. Ay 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 gitti gitti gitti. Tamam. E bu arada arkadaşlar şöyle bir kaçağımız var. Kaçak. Burada bizi izliyor video çekerken her videoda izliyor da göstermedim. Bu sefer göstereceğim. Gösterdim yani. Şimdi son olarak sıramanda. Şimdi şunu alacağım. Yüzük gibi. Yüzük gibi hatta takayım mı? Yok takamadım. Çünkü ayaklarım çok tombiş geldi. Açalım. Tamam. Bence en özel ben buldum. Evet en özel sen buldun. Evet arkadaşlar ben kazandım. Şimdi şuradan basarak süpüreceğiz. En güzel, en iyi süpüren kazanıyor. İlk önce ben başlayacağım. Çünkü diğer challenge'da ilk kazanan ilk yapan görevini. Evet. Challenge'dan sonra bitiyor videomuz. Şu eşyaları da göstereceğiz. Ondan sonra bitecek video. Evet. Zaten biz videoları on dakika çekiyoruz. Fakat on bir dakika oldu. Hemen açalım. Kamera çekil. Bir de düşmeseydim. Evet. <laughs> Az önce düştüm de arkadaşlar. Özür dilerim. Yani makine açık kalmış. Tamam şunu şey yaptım. Temizledim. Şunun altını da temizleyeyim. Onların altı dışında hepsi kolay zaten. Bence o kadar uzun sürer ya. Sadece dışları şey yapalım. Ya bence de ya iyi olur.
Duydum.
Tamam. Hadi başkası. Ben geliyorum. Evet. Ama ben üstüne binemediğim için ben şuraya oturup kontrol edeceğim böyle kumandamla.
Kameramız da temizlenmiş oluyor. <laughs> Zaten bundan sonra indireceğiz. Tamam. Bitti. Şimdi başkasına geçiyoruz. İyi, ben açalım. Bence çıkışta kapatmayayım yani sonrakiler açmak zorunda kalmasın. Bence de ya. Ben de uzaktan kumandayla kontrol edeyim en iyisi. Tek bilebilen maymun zaten. O tek öğrenmiş. Özel okulda öğrenmiş. O özel okula gitti bir gün ama sonra iyileşti o özel okul hastalığı. Tamam. Sıra bende. Eyvah düştü. Ay. Tamam yeter. Sıra bende. Tamam. Tamam. Bitti. Şimdi biraz eşyalara gösterelim arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar şöyle bir eşya kutumuz var. İçinde böyle kırmızı bir oyuncak. Videoda turuncu gözüküyor ama kırmızı bir. Ee, tahtadan bir ağaç dalı, e, yapraksız bir ağaç dalı şeklinde, yani kışında böyle her yaprağını dökmüş bir ağaç dalı şeklinde bir oyuncak. Şöyle minik bir kolye. Hatta ben bunu takarım. Bu kimin? Benim. Kolye değil gerçi, bu atkı zaten atkı gibi durdu. Bunu da hemen çıkartayım. Vay, <laughs> tırnağıma takıldı. Ha tamam. Şuraya koyalım. Ee, şu kovayı tanıtmıştık değil mi? Bu da bizim dev kalemimiz ama o da hiç çizmiyor. Çok farklı bir şey, değişik. Ee, ondan sonra böyle bir e, klozetimiz var. Böyle pembe bir. Çok pembe. Cıldır cıldır bir pembe gözüküyor ama o kadar da pembe değil. Videoda öyle gözüküyor. Bir de daha koyu gözüküyor. Ben öyle görüyorum. Kamera bazı renkleri şey gösteriyor, kötü. Heh, bu rengi tam gösteriyor en azından. Renkleri daha canlı gösteriyor. İşte bu şekilde bir e, evcilik tabağı ama ben bunu e, trambolin yaptım minişler için. Trambolim çok güzel. O çerçeveleri zaten ben kendim yapıp yapıştırdım hepsini ama hepsini kendim yaptım. Şöyle bir taburemiz vardı, tanıtmıştım. Ondan sonracığıma şöyle bir e, e, aynalı masamız, makyaj masamız. E, şöyle minik bir top havuzu. Bunun içindekileri de dökeyim ya. Hop. Tamam.
İşte e, böyle minik bir kutu böyle. E, dans disco elması. Elma şeklinde arka plan daha doğrusu böyle. Bir temizlik aleti. E, saç tarama oyuncağı. Böyle. Buradan saçını tarıyorsunuz. E, şöyle minik bir elma heykeli. Bu da kırmızı. Ve son. Oy. Gel arkadaşım. Benim saçımı topla. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bunun kapatma tuşu şurada ya.